Bu Mehdilikle ilgili de bazı kardeşlerim sitemkar bana yazılar yazmışlar. Hocam diyor sen bizi yalancılıkla suçluyorsun. Böyle niye diyorsun? Ya bir kere yalancı sözünü ben direkt kullanmıyorum. O bana biraz keskin geliyor. Geçenlerde öyle bir kelime ağzımdan kaçtı. Hemen düzelttim. Yani yalan, doğru söylemiyor diyorum. Doğru söylemiyor. Gerçi aynı anlama geliyor ama o kelimeyi kullanmıyorum. <laughs> Şimdi bakın Risale-i Nur dikkatlice incelenirse Mehdi'nin gelişi çok açıktır. Ya ben mesela sevgiden dolayı birçok insanın Bediüzzaman'ı Mehdi olarak kabul etmesini, yani şahsı manevi Mehdi olarak kabul etmesini o devirde normal karşılıyordum. Ama dürüstçe, samimi bakıldığında Risale-i Nur'a, Bediüzzaman'ın olağanüstü bir olaydan bahsettiği anlaşılıyor. Yani böyle flu, anlaşılmayan, muğlak bir konu anlatmıyor. Çok net konuşuyor. Mehdi diye bir şahıs var, cemaati var ve Risale-i Nur dairesinden ayrı bu insan. Fakat özelliği şu, Risale-i Nur'dan istifade edecek. Mesela bak Bediüzzaman ne diyor? Ahir zamanı gelecek Hazreti Mehdi de ona, yani Risale-i Nur'a o kıymeti verecek itikadındayım diyor Bediüzzaman. Demek ki ayrı bir hareket bu. Bakın. Ahir zamanı gelecek Hazreti Mehdi de Risale-i Nur'a o kıymeti verecek itikadındayım. Yani umuyorum diyor, Risale-i Nur'a gereken değeri vereceğine inanıyorum diyor. Zaten öyle olacaktır. Buradan da anlaşılıyor ki diyor, ahir zamanı gelecek o şahıs, yani Mehdi, Risale-i Nur'u hazır bir program olarak neşr ve tatbik edecek diyor. Tamam, bunlar açık. Tarih veriyor, geleceğini söylüyor. Aynı şekilde İsa Aleyhisselam'ın geleceğini söylüyor. Artık bundan dönmeleri dönemi. Yani bu konuyu samimi alacaklar. Diyecekler ki evet hakikaten bir Mehdi'den bahsediyor Bediüzzaman. Geleceğinden bahsediyor. İsa'nın da geleceğinden bahsediyor. Ha görmedik diyebilirler. O ayrı mesele. Dedi ama gelmedi diyebilirler. O ayrı bir mesele. Yani gelip gelmediğini tabi Allah bilir. Yani çünkü Bediüzzaman diyor imanın nuruyla bilinebilir diyor. Yani direkt bilinecek bir şey değildir. Herkes bakın bedahat derecesi ne demektir? Açık ve aleni. Herkes bilmeyecek diyor. Ama ne zaman? Bidayetinde. Bakın Osmanlıca bir kelime. Bidayetinde. Yani başlangıcında bilinmeyecek. Bidayet, başlangıcında bilinmeyecek demek sonunda bilinmeyecek anlamında mıdır bu? Yani o kelime niçin kullanıyor? Özellikle kullanıyor. Bak başlangıcında o eşyası ayrı zaman genel olarak anlaşılmaz diyor. Halk tarafından anlaşılmaz. Belki diyor imanın nuruyla başlangıçta anlaşılabilir. Ama sonunda herkes anlayacak belki. Dolayısıyla bu böyle geldi, böyle gider demesin kardeşlerimiz. Samimi olsunlar. Evet böyle bir açık anlam olarak bu doğru. Yani açık sarih anlam olarak bu doğru. Ama biz şu an göremedik desinler diyebilir. Bunun bir mahsuru yok. Ama çarpıtmaya kalkmak, örtbas etmek, doğru söylememek bu yakışık almaz.